Brookhaven'dayız.
Ve bugün Alp'le birlikte
Ve ne?
bugün Alp'le birlikte ne yapacağız?
Sarıya dokunmama challenge. Ve nereye kadar gideceğiz Eşref?
Ee, bilmiyorum bakalım.
Ee, şeye kadar gidelim ya.
Sarı.
Ee, adı neydi? Şehrin dışına kadar.
Tamam. Ama şehrin dışında o zaman yeşile dokunmayacağım olmaz. Yeşile dokunmama.
Hayır, sarı sarı. Sarıya dokunmadan sarı bir motor seçmiyorsun Eşref.
Ama sarı olduğu
Ee, su Eşref değme. Sakın değme sarıya. Şehrin çıkışına doğru gel. Ah, değiyordun ha. Eşref hadi. Hok. Ha. Ya ah. Burayı diyebilirim he.
Aa!
Sarı. Sarıyı değmek yasak. Eşref gel şehrin çıkışına doğru.
Ama arabayla sarıya dokunmak var.
Hayır.
Aa!
Yok.
Ay az kalsın benim. Aa! Ben nasıl kaçacağım? Nasıl kaçacağım?
Hi- hiçbir şeyle dokunamazsın.
Ama ama
Eşref gel.
ay ben sana dokunamam. Ay ben sana dokunamam.
Evet arkadaşlar, sarıya değmeden buraya geldik. Şehrin çıkışına geldik ve görev başarılı. Şimdi görev iki. Eşref yeşile dokunmadan ee, şeye gidiyoruz. No, no kaçtı lan?
No on altı.
No on iki. Ay on iki değil, bekle.
Tamam.
on iki değil. Ee, deniz olan yer otuz, no otuza kadar.
Ben arabamı aldım gidiyorum.
Ben direkt spawnladım. Ben buradayım valla. Hatta spawnlamayacağım.
Ay
Spawnladım. Kendimi spawnladım, buradayım.
ay
Arkadaşlar ben görevimi tamamladım. Görev ikiyi tamamladım.
ay ben ya.
Tamam bekle. No kaçtasın sen?
Daha gelmedim ama.
Ee, ben no on yediye ışınlanıyorum. Tamam, no on yediden no otuza kadar gidebiliriz.
Bu karşıdaki şey nasıl okuyor? Hı, ama burada bir şey var.
E, Eşref bir tane araba al. Bir tane araba al.
Tabii ki altıma e, mavi başka renkli bir şeyler koyacağım.
Eşref yeşile dokunma. Ben yeşili çok seviyorum.
En sevdiğim renk.
Ama sen...
Bu arada arkadaşlar şurada bir duyuru yapacağım. Ee, arkadaşlar buradan Yiğitcan e, abiye ve Efe abiye selamlarımı iletiyorum. Kanallarıma abone oldukları için teşekkür ediyorum. Devam ediyoruz. Evet. Aa! Aa, doğru, yeşile dokunmak yasaktı. Aha, yeşile dokunamam ki. Eşref sakın yeşile dokunma.
Ben yirmi dokuzdayım. Ben yirmi dokuzdayım. Ben yirmi dokuzdayım.
Eşref! O havuzlu ev neredeydi?
Ben yirmi dokuzdayım Alp.
yirmi dokuz neredeydi ya? Ben yeşile dokunmadan geleceğim.
Hayır, ışınlan ışınlan.
Işınlanayım mı?
Işınlan mı? Işınlan.
Hatırlamıyorum çünkü. yirmi dokuz, yirmi dokuz ışınlandım. Eşref ne yaptın?
Devam için.
Ben değiyordum az kalsın ha. Eşref no otuz dedim ben, otuz.
Ne oldu lan?
Ben otuz dedim oğlum. Ananı diyordum ha. Ay!
Ne oldu?
Eşref gel, otuza gideceğiz. otuza. otuza gel, otuza.
Otuz nerede?
otuz burada. Hatırlamıyor mu? Ah! Bekle. Evet. Şimdi oraya değmeden geçmemiz lazım.
Yok.
Şuraya şöyle parti şeyi koyacağım.
Çok kolay.
Parti şeyi.
Çok kolay bir yöntemim var.
Şak.
Çok kolay.
Şak şak şak. Ben kurdum bunları. Hı? Bir tane daha kur.
Ay görünüyorsun bu arada.
Yere değmiyorum.
Ya diyorsun. Bir tane yeşil olmayan ama yeşil.
Hı.
Kahverengi.
Ne destek sınırı mı? Hayır. O zaman sil. Hı. Büyük şeyler almam lazım.
Hoppa. Hadi.
O zaman A ağaç ağaç e,
Ben geçtim.
siyah.
Evet, böyle böyle zıplayabilirim. Şak. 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 Yes.
Şimdi de şimdi de yeni görevimiz Roblox.
Zıpladım.
Ama mahalle dokunmak yasak.
Hayır. E, hayır. Üçüncü göreve geçiyoruz. E, siyaha değmeden, siyaha değmeden. E, siyah çok zor. Siyaha değmeden ta başlangıca geçeceğiz.
Ah.
Eşref sakın. Eşref o siyah.
Ama şeyini atlamadım. Görmedim ama.
Eşref siyah. Siyah şeye dokunursan kaybedersin.
Aa, Aa, bittik biz. Şanslıyım şu anda.
Eşref başlangıca hızlıca gel. Siyah olmayan bir şeyle. Hop bisikletle. Ay! Bisiklet demişim lan.
Aa, buldum ben. Ben ne bulacağım buldum.
Ben de.
Ve ne
Arkadaşlar. Al anan. Tamam.
Ay ben
Devam ediyoruz. Siyaha dokunma Eşref sakın. Sakın siyaha dokunma.
karavan, karavan aldım. Karavanın oturağı siyah değil.
Yemin et.
Gri.
Oo. Eşref ben başlangıca geldim galiba. <gasps> Salıncaklara değme sakın. Salıncaklar siyah. Ve benim görevim başarılı. Eşref başlangıçta bekliyorum seni. Aa burada. Hadi gel. Sakın şeyler dubalara değme. Şunlara değme. Benim ben değebilirim ama. Benim görevim bitti. Evet, senin görevin de başarılı. Şimdi maviye değmeden ee, şeye gidiyoruz. Dondurmacıya. Ay markete giriyoruz.
Evet.
Markete. Maviye değmeden markete giriyoruz.
Bitti, kazandım. Gözünü kapattım.
Ben de. Evet şimdi ee, ee, kahverengi değmeden ee, dışarıya e, şehrin dışına çıkalım. Ay kahverengiye değmeden kahveye gidelim.
Hayır. Çok karavan.
Kahverengi.
Aa, ay, çok güzel.
Ama kahvenin işi, kahvenin içine neyle gireceğiz? Eşref ne yapıyor?
Ben arkamı buldum.
Ben de. Hoppa. Şak.
Lan olmadı. Şöyle kapıya gir. Evet. Şak. Ay lan, heh, oldu galiba.
Ay ben onu bilmiştim.
Evet, kahveye değmeyi, ay kahveye gelmeyi başardık. Eşref onu kaldır.
Aa.
Tamam. Devam. Ve şimdi gri dokunmadan, gri dokunmadan.
Hayır. Ben, bu sefer de beyazı dokunmayalım.
Hayır. Aa, beyaz olur. Beyaza dokunmadan. Eşref sakın git. Sakın hata yapma. Her yer beyaz neredeyse. Eşref gel scooter. Scooter'la şuradan şuraya atla.
Ben
Eşref git bir tane bir şey bul.
ben buldum bile koydum gittim.
Ben ağaç koyacağım, ağaç. Ağaca atlayacağım.
Artık ne tutamıyorsun ki?
Şak! Ay! Şak!
Ama içinden geçiyorsun. Ve
İçinden geçmedim ki.
görevimiz bankaya girmek.
Hayır. Ee, ay! Beyaza dokunuyordum lan. Eşref beyaza dokunma.
Kanka biz buraya nasıl geçeceğiz? Burası zor.
Beyaza dokunmadan ee, bekle, sabah edeceğim. Sabah olmuyor lan. Ya oyunu sabah etmek istiyorum. Eşref gel.
Ben bankaya girdim.
Ee, şimdi e, siyaha ay griye dokunmadan e, şeye ulaşmak. E, hani bir tane ev var ya. Ay adı neydi? Zil. Zilli ev var ya. Çan. Heh, çanlı eve gidiyoruz gel. Griye dokunma.
Yardım et.
Gri. O gri. Griye dokunma. Dokunmadım. Griye dokunuyordum var ya. Oradan zıplasaydım ne oluyordu? Eşref <laughs> çok zor. Griye dokunmadan ay, çanlı eve gideceğiz. Neredeydi o lan? Eşref o neredeydi? Eşref o da o da gri sayılıyor bu arada.
Oraya nasıl gireceğiz? Lan bu ne?
Şak. Ananı hayır. Eşref diğer tarafa gidiyoruz gel. Şak şak. Beyaza dokundum oğlum, beyaza.
Birazdan geride kalır.
Beyaza dok. Aa! Buradan gideceğim. Şak.
Eşref şurada e, gri bir şey var. Şak! Ay, gri dokunuyordum. Şak! E, e, Eşref diğer tarafa gidiyoruz. Şu Aa! Şu tarafa gidiyoruz. Şu tarafa gidiyoruz, gel.
Ben şuraya.
Gel o tarafa, karşıya geçmemiz lazım. Bekle, geçiyoruz. Şöyle siyah bir şey al, siyah. Bunu al. Geçebiliriz böyle. Ay geçemeyiz doğru. E, e, eşref eşya koy, eşya eşya koy. Merdiven koy.
İkimiz koyak. Hayır, bir tane koyun. Ay, hackerlama yapalım mı hackerlama?
Nasıl hackerlama? Aa, onu yapabiliriz doğru lan.
Kendimiz
Öyle sayılır mı?
Emre.
Sayılır galiba.
Ee, sen yapalım sence? Sence haberini?
Wolf galiba.
Sen yapsana şu abla.
Ay fly yazıyorduk, fly. Ne,
Hayır, hayır.
ne yazıyorduk oğlum?
Hayır.
Wolf yazıyorduk, wolf. Wolf.
Hayır. Hayır. Hayır, olamaz. Hayır. Ben, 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 sen bir şey yapsana.
Ne?
Ee, sen yapsana şunu. Şunu bul.
Ha ben seni taşıyacağım, bekle.
Hayır, sen bunu bul. Sen bunu bul. Bunu bul.
Aa doğru. <laughs>
Sen bunu bul. Ben sana bunu bul. Sen bunu bul.
Eşref öyle değildi. Nasıldı ya? Wolf.
Hayır, o kendi yerine abi.
E, Eşref.
Ay.
Ne yapak? Eşref gel buraya.
Abi,
Eşref gel, geçeceğiz gel.
şöyle.
Gel geçiyoruz, bekle.
Sen de.
Bekle, geçecek bir yol buldum gel. Gel geçecek yol buldum.
Şimdi ben seni yapacağım. Sen şey yapacağım.
Ben seni taşıyayım. Ben seni taşıyacağım.
Kabul et. Bırak seni. Aa, ben seni yapacağım onu. Tamam, bırak onu. Onu
Ne Yapacağız Eşref. Ya Eşref, boşuna zamanımız gidiyor, gel.
Ay benimki doğru, sen benimkine bir. Şimdi taşı beni. Öyle değil, sen diğerine bir üstün de.
Hayır.
Taşı taşı bir taşı.
Aa, gel. Gel buraya, boşuna zamanımız gidiyor.
Ya.
Ay yeşil şeyi koyalım. Paraları koyalım. Hayır, sokakta kullanılamaz diyor. Tamam o zaman gel. Şey yapak. Gri mi bu? Gri bu. Eşref, aklıma efsane bir fikir geldi. Lan Eşref, sen oraya nasıl gittin? Ya oğlum. Neyse bekle, geliyorum ben. Araçla geliyorum, araçla. Hak. Şak.
Kaykay griydi.
Hayır.
Gri, kaykay gri.
Gri değil.
Gri.
O siyahımsı.
Bak.
Bra. Eşref, bu çok zordu.
Dı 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 dı. Dı dı dı.
Arkadaşlar bekleyin, videoyu durduracağım.